Soracağım. Nilsu Hakan dengesini nasıl korudun?
Gittim Hakan'a sordum.
Ha, sordun öncesinde. O da sana tamam okey dedi.
Hı hı.
Ha, bunu merak etmiştim bak.
Hiçbir yerde söylememiştim bu arada. Hakan'a dedim. Bak dedim hani
Bu güzel bir şey, tatlı.
bana dedim böyle bir teklif geldi Hakan dedim. Ama dedim senin ilişkine saygı duyuyorum ve hala bir şeyler devam ediyorsa ben dedim ona göre karar vereceğim. Bu tamamen sana sormak istiyorum bunu dedim. Kanka dedi ben dedi kafamda bitirdim dedi. Çok sevindim senin adına dedi.
İzin almam bayağı ya izin gibi bir şey bu. İzin denir mi bilmiyorum ama bayağı tatlı.
Ya ama sonuçta arkadaşız. Çok yakında bir arkadaş olmasak da devamlı vakit geçiren insanlar olmasak da denk geldiğimiz yerler oluyor ve muhabbet, sohbet, diyalog kurduğumuz zamanlar oluyor.
İşte o yüzden merak.
Tabii ki ona soracaktım yani. O da mesela buraya gelmeden önce bana sormuştu. Çok saygı duydum.
Zehirli bir güle ben aşık oldum. Bana acımadı, öldürdü dikenler. Yine düşüyorum en dibe. Beni bir bırak kendime.